Merhaba değerli satranç severler ailesi. Bugünkü videomuzda her iki tarafın da birer adet piyonunun bulunduğu ve piyonların birbirlerini bloke ettikleri durumları inceleyeceğiz. Dikkat etmemiz gereken noktalar şunlar. Bu durumlarda savunan taraf ne şekilde beraberlik yapabilir? Hangi olanakları vardır? Kazanan tarafın da kazanabilmesi için hangi hamleleri yapması gerekir? Ne şekilde rakibin piyonunu alması gerekir? Bunları videomuzu e, izlerken dikkat etmenizi rica edeceğim. İlk olarak bu konumda bakın rakibin altıncı sırada bir adet piyonu var ve benim de beşinci sırada bir adet piyonum var. Şimdi ben şunu biliyorum. Eğer benim beşinci sırada bir adet piyonum varsa bu piyonun anahtar kareleri hemen önünde bulunan üç adet kareydi. Bu karelerden herhangi bir tanesini ben şahımla işgal edebilirsem oyunu ne olursa olsun kazanıyordum. Ee, eğer benim piyonum beşinci yatayda değil daha da geride olsaydı o zaman iki önündeki kareler olacaktı. Fakat bu konum için hem benim anahtar karem hem de rakibin piyonu altıncı sırada. Dikkat ederseniz bu piyon benim hem hedef piyonum hem de hedef karem, anahtar karem. Ee, o nedenle eğer beyazlar bu piyonu alabilirlerse o zaman oyunu kazanabilirler. Fakat bu da tamamen hamle sırasına bağlı. Zugzwang durumu var. Eğer hamle sırası beyazlarda ise konum berabere, eğer hamle sırası siyahlarda ise konum beyazlara kazanç. Niçin? Çünkü bir burada opozisyon söz konusu. Hamle sırası beyazlarda olduğu zaman şah F beş, siyahlar opozisyonu bırakmadan şah D yedi oynar. Şah E beş oynandığı zaman şah E yedi oynanır. Beyazlar geriye gittiği zaman gene opozisyon. Beyazlar buradan geriye giderlerse ben gene opozisyonu bırakmıyorum ve konum beraberlik olur. Peki hamle sırası eğer siyahlarda olsaydı o zaman siyahlar şah D yedi oynadıkları zaman zaten benim opozisyonum rakibinin rakibimin konumuna girmekti. Rakibimin konumunu parçalamaktı. Ben burada uzak pardon çapraz opozisyon almamın bana bir faydası yok. Tekrardan şah E yedi yapar. Benim burada fırsatım varken rakip opozisyonla önümü açmışken benim altıncı sıraya piyonun bulunduğu yataya girebilme imkanım varsa hemen buraya girmem lazım. Bakın rakip piyonun bulunduğu sıraya girdim. Şu anda opozisyon peşinde değilim ben. Çapraz opozisyon almak yerine rakibin bulunduğu yataya girebiliyorsam o yataya girdim.
Şah C yedi, şah E altı, amacım piyonu ve anahtar kareyi ele geçirmek. Anahtar kareyi ele geçirdim. Artık bu konumdan sonra opozisyon rakipte de olsa bende de olsa konum kazanç. Dikkat edin, önden şah gitti, arkasında piyon var. Şah daha önde piyondan ve sonrasında da konum kazanç. Peki ben piyonları birer sıra aşağıya indirdiğim zaman, yani kendi piyonumu C beş karesinden C dört karesine, rakibin piyonunu ise C altı karesinden C beş karesine getirdiğim zaman konum ne olur? Şimdi konumda çok bir şey değişmemiş gibi, hala her şey aynıymış gibi, fakat çok önemli bir şey değişti. Artık anahtar kareler benim hemen piyonumun önündeki kareler değil. Anahtar kareler benim piyonumun iki önündeki kareler. Bunları daha önceki videolarımızda anlatmıştık. O konumlara tekrar dönüp bakabilirsiniz. İkinci, üçüncü, dördüncü yatayda bulunan piyonlar için anahtar kareler iki önündeki kareler. Beşinci yatayda bulunan bir piyonun anahtar kareleri ise hemen önündeki üç adet kareydi. Beyazlar hem piyonu yiyip hem de anahtar kareyi ellerinde tutamazlar. O nedenle siyahların planı şu. Ben zaten bu piyonu koruyamıyorum diyor. Eğer normal bir devam yolundan devam edersem ben bu piyonu en sonunda rakibime vermek zorunda kalırım diyor. Ama siyahlar şunu görüyor. Ben rakibime bu piyonu bıraktığım zaman, rakibim bu piyonu aldığı zaman eğer ben bu karelerden herhangi bir tanesinde olursam C yedide bulunan opozisyon karesini ele geçirebilirim ve rakibimi anahtar kareler olan B altı, C altı ve D altıya sokmam. Siyahlar bunu görüyorlar, bunu biliyorlar ve bildikleri için piyonu rakipleri alsa bile oyunu berabere yapabileceklerini biliyorlar ve rakibe isterlerse şah E yedi oynayarak, isterlerse şah D yedi oynayarak cevap verebiliyorlar ve oyunu beraber yapabiliyorlar. Şimdi şah D altı oynuyoruz. Siyahlar, pardon beyazlar opozisyon peşinde değiller. Beşinci yataya girebiliyorlarsa, piyonun olduğu yataya girebiliyorlarsa hemen girmek zorundalar. Çünkü opozisyonun amacı rakibin konumuna girmek, onu parçalamaktı. Ve şimdi siyahlar basitçe opozisyonu ellerinde bulundurarak Gördüğünüz gibi beraberiyi sağladılar. Bu konum zaten beraberiydi. Daha önceki videolarda buna bakmıştık. Evet. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Dediğim gibi piyonun anahtar kareleri hangileri ve rakip rakibin alması gereken piyon hangisi? Burada rakibin alması gereken piyon bu. Anahtar kareler bu. Siyahlar da basitçe C yediye gelerek rakibin anahtar kareleri girmesini engelleyebilirler. Sadece tek yapmaları gereken şey bu karelerde bulunarak rakip piyonu aldığı zaman C beşten onu savunmak. Bir sonraki videomuzda rakibe piyonu bırakarak o pozisyonu alarak anahtar kareleri ele geçirmesini engellediğimiz bir başka konumu bir sonraki videomuzda tekrardan göreceğiz. O nedenle buna dikkat edin. Rakibe piyonu bıraksak bile eğer konum kazanamıyorsak, rakibin piyonumuzu alma durumu söz konusuysa o zaman basitçe rakibinize piyonu bırakın. Ama tam o anda rakibinizin karşısında o pozisyonu alarak anahtar kareleri ele geçirmesini önleyin. Anahtar kareleri rakibiniz ele geçiremezse zaten oyunu kazanamaz ve oyun beraber olur. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Satrançla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın değerli satranç severler ailesi.